Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaşasında beraber ne yapıyoruz? Bugün yaşasında beraber G T A San Andreas'a devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün e, G T A San Andreas'a devam ediyoruz ve en son diğer bölümde arkadaşlar e, kasa arıyorduk tıra. Ve bugün kasa arama şeyine devam edeceğiz arkadaşlar ve kasa bulduktan sonra bu deneyi yapacağız. Yani bu videoda aslında sadece deney aç e, yapmak için G T A San Andreas'a girdim arkadaşlar. Yani onun için hiçbir şekilde deney yapmayacağım ve galiba buldum. Ha yok lan, bu araba satıcısıymış. Yani bu şeyler nerede olduğunu arkadaşlar onu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Kasalar nerede olduğunu arkadaşlar hatırlasam bir daha zaten alacağım kasayı, takacağım. Takacağım değil de takmaya çalışacağım. Yani bakalım oluyor muymuş olmuyor muymuş. Yani eğer oluyorsa arkadaşlar sizler böyle denersiniz falan diye. O yüzden yapıyorum arkadaşlar zaten bu deneyi. Yani olursa diye arkadaşlar siz de denersiniz diye yapıyorum yani bu deneyi. O yüzden başka zaten hiçbir türlü yapmam. Yani evet. Oo, bismillah çok pis yaptım. Çıkın lan, çıkın çıkın. Ben burada kasa arıyorum, siz bilmem nereye gidiyorsunuz. Tamam değilmiş. Şuralarda bir yerlerde vardı diye kasa hatırlıyorum arkadaşlar ama yakınlaştık ya, hissediyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir yerde ben bir kasa görmüştüm. Ama kasaların yeri de değişmiyor aslında pek şey abi. E, pek değişmiyor arkadaşlar kasaların yeri ama. Yani ne bileyim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse. Evet. Buradan şuralarda bir yerde artık vardır diye hatırlıyorum ya. Ne bileyim. Hamburgerci var burada. Ya bir çık git ya. Polise nasıl sıçacağım şimdi. Burada kasa arıyoruz. Bunlar bizi kovalıyor. Bakın buralarda artık yoktu da. Bir dakika arkadaşlar, bir ben bulmaya çalışayım yine. Ondan sonra buldum mu açarım. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar <clears throat> maalesef uzun uğraşlar sonucunda bulamadım arkadaşlar. Gerçekten kasa yok abi. Ya normalde arkadaşlar ben kamyon almadım mı? Yani aradan bir dakika geçmez bir kasa çıkar önüme. Yani ama şimdi kamyon alınca tak. Kasa çıkmamaya başladı. Kasa yok. Vallahi bak arkadaşlar kasa yok yani. Kasa diye bir şey yok abi. Yani tesadüf mü değil mi bilmiyorum yani. Ben de anlamıyorum ama Yani neyse arkadaşlar, şimdilik o zaman maalesef kasa deneyimizi boş veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben e, açıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yere gittim geldim. E, şimdi buradan tıra bıraksam mı, ne yapsam? Tıraşlara gerek yok. Şu lan ne oluyor oğlum? Bu geldi oğlum. Şuraya şöyle. Hatta dur dur dur. Bir dakika arkadaşlar. Şu Allah belanı. Lan dur. Ne yapıyorsun? Allah senin. Allah seni ne yapsın lan git. Allah'ım ya Rabbim ya. Gir şuraya be. Abi haydi gitme gitme. Heh, tamam. Evet, şöyle arkadaşlar e, kapılarının önüne park edeceğim. <laughs> Artık biri çıkıp giderse de gidemez. Yani çıkıp giderse diyorum. Yani çık, e, çıkmaya çalışırsa çıkamaz abi. Allah rahmet eylesin. A M K pardon. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Kardeşim bana para ver. Para mı? Araba versene. Abi tam da buldum arabanı arkadaşlar. Bir videomda şöyle bir araba bulmuştum ya. Tam, tam onun aynısı var ya. Tam da onun aynısı valla. Kapı şu kapıyı. Heh, tamam, güzel. Oba. Drift. Arkadaşlar şurada şöyle bir driftimiz var mı? Oha bir dakika. What? <laughs> Drift yapmıyor oğlum araba. Yap. Hadi. Allah Allah. Allah Allah. Drift yok arkadaşlar. Drift yapmıyor. What? Ben niye yapmıyorsun sen drift? Araba bozuk da olabilir. Bilmiyorum da yani. Ne bileyim abi, drift atmıyor araba. What? Çık çık çık. Allah Allah. Oo, güzel çevirdim yalnız. Bayağı güzel çevirdim de. Hayır hayır hayır. Burada arabayla aynıydı ama. Oha abi, aynı arabadan kaç tane çıkacak daha? Neyse gidiyoruz, hadi bakalım. Polis geliyor, kaç. Kaç lan, polis geliyor ama. Vay amına. Vay amına. Kaç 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 kaç. Polis geliyor. Polis geliyor. Yere girsek aslında göremez de. Nereye?
Onun ama. Oha. Kaç lira geldi? Oha, iki yüz elli yaptı. Baya çok parası çıkardım. Zenginmiş lan adam. Belli zaten, tipinden belli de. Çılan. Aman bak. Sen aman ana. <laughs> Bak ben nasıl korktum. Ben dedim tekerlek mi patladı ne? Hani öyle kıvılcım çıkınca. Şunu bir ooo ezdim, çok güzel. Oh, içimin yağları eridi vallahi bak. Arkadaşlar içimin yağları eridi. Gel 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 pat. Arkadaşlar acaba şu öndeki arabayı şu polis arabasına çarptırırsak ne olur? Evet, acaba ne olur abi? Ne olur? Ha, büyük ihtimal polis bana gelir. Zaten hiçbir şey yapmaz. Ben ne bileyim ben. Geber onu. Oo. Oo. Bak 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 bak. Çırak. Bak malı. Şunu alalım bakalım. Hayırdır baba? Ne baktın? Baktınız? Baba. Babana bak. Sen kime vuruyorsun lan? Geber. Arkadaşlar gördünüz mü? Polis kaçmaya çalıştı. Abi polis kaçmaya çalıştı. Arkadaşlar bu G T A San Andreas'ın polisleri mal herhalde, kaçmaya çalışıyorlar çünkü. Yani çoğu polis böyle kaçmaya çalışıyor. O yüzden mal olabilirler yani. Ben de biliyorum da. Niye işte? Gidelim bakalım. Açın lan yolu. Işığı aç. Heh. Daha yeni açtı tavuk. Hadi bakalım yürü yürü yürü. Kaç buradan, kaç kaç. Topuk topuk topuk. Allah bismillah bismillah. Çarpıyordum, yemin ederim çarpıyordum. Polislerin yanına geldik mal gibi. Aha buradan da polis geçti. Sıçtık sıçtık sıçtık. Abi canım çok az zaten. Bir tane vursalar arkadaşlar ölüyorum. O yüzden iyi kaçmam gerekiyor ve burada sıkacaktı. Silahı çıkardı. Tam silahı çıkardı, ben öldük öldük. Oha ölmedik lan. Helal, adama bak. Yürü. Burada şey, burası da ananı. Ona bakmadınız değil mi? Aslında ben baktım. <laughs> Ben de mal mal yapayım. Ananı avradını. Daha temin geçtiğimiz yerdeydik arkada. Allah'tan motora geldi arkadaşlar vuruşlar. Yani bana bir vuruş isabet etseydi tamam, Allah rahmet eylesin. Allah ömrüz arkadaşlar. Anam lan ben turboya basıyorum sandım amanı. Kaç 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 kaç, öleceğiz öleceğiz. Ananın lan ne oluyor? Şuraya bir ön kaldır.
Ön Allah rahmet eylesin. Ön kaldıralım derken öldük öldük. Bas bas bas. Ama en azından şu canımız gitmedi. Bayağı iyi dayandık lan. Hoca canımızı yani götür demediler. Götür demediler. <laughs> Ama iyi dayandık arkadaşlar. Harbi bak iyi dayandık. Aynen. Neyse arkadaşlar. Hepinize e, bu videomuzda bu kadarlık olsun. Hepinize güle güle. Bay bay. Görüşürüz. Olmadı. Olmadı. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.